İbrahim Bey selamlar, hoş geldiniz egirişime.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün sizden Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'ni dinleyeceğiz. Burası nasıl kuruldu? Biraz kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Elbette İstanbul Ticaret Odası tarafından bir vakıf olarak Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi kuruldu. Tam adı aslında İTO Bilgiyi Ticarileştirme ve Araştırma Vakfı olarak faaliyete geçti. 2017 Nisan ayında tam faaliyetlerine başladı. Bu da İstanbul Kalkınma Ajansı'na sunduğumuz güdümlü projeyle birlikte aslında başlamış oldu. Bilgi Ticarileştirme Merkezi bu zamana kadar gerek üniversitelerden gerek reel sektörden gördüğümüz bu teveccühü aslında ilk defa, dünyada da ilk defa olmak üzere bir ticaret odası tarafından ilk ve tek olacak şekilde sadece startupları merkez alan ve startuplar aracılığıyla, kanalıyla bir dönüşüm hikayesini, topyekün bir mücadeleyi resmeden bir merkez olarak kuruldu. Burası bir aslında sadece kuluçka merkezi, hızlanma programı değil. Bunların aslında hepsi bir kombinasyonu içeren hibrit merkezler olarak geçiyor. Yeni nesil bir startup merkezi olarak öne çıkartıyoruz. Burada startupların her ihtiyacını temsilen birer mekanizma oluşturduk ve aslında BTM, yani Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi, 4 tane startup ihtiyacını baz alan ve aslında 4 tane startup merkezini teşkil eden bir çatı durumunda şu anda. Bu ihtiyaçlar genellikle işte fikir aşamasında, ürün aşamasında, satış aşamasında veya yatırım aşamasında olarak ayırmamız mümkün. Yani şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Startupların ihtiyaçlarını tamamen kapsayan ve buna ilişkin her tür startup'a ve her tür girişimciye, her seviyeden girişimciye hizmet veren hibrit bir merkez olarak öne çıkıyor BTM.
Evet, tam da bunu soracaktım. Burada fikir aşamasından global aşamaya kadar bütün startupları destekleyen bir yapınız var. Yani her aşamadaki startup size başvurabilir.
Doğru.
Bunlardan böyle biraz bahseder misiniz?
Kesinlikle. Startupların ihtiyaçları aslında günümüzde daha çok fikir aşamasında dediğimiz bu kurgu, yani değer modeli, iş modeli aşamasında olduğunu görüyoruz. Zaten en büyük başarısızlıkların da hem ya kurgu aşamasında, iş modeli aşamasında ya da ekip aşamasında olduklarını görüyoruz. Yani aslında finansmana erişimle ilgili sıkıntılar en büyük problemler değil. En büyük problemler iş modelinde, kurguda yapılan aşamalar, yani en başta yaşanan sıkıntılar. Biz de bunu görünce, yani bu bilimsel bir gerçek, biz de ona ilişkin bir format oluşturduk ve BTM Camp dediğimiz alanımızı sadece bu değer önerisi, iş modeli üzerine uzmanlaşan veya o konuda çalışan, o süreçlere haiz olmak isteyen girişimciler ayırdık. Bir kesim ise MVP dediğimiz ürün aşamasında ki arkadaşlar, onlara da farklı özelleşmiş hizmetler sunuyoruz. Tabii biz bu departmanları, mekanizmaları hepsini birer startup merkezi tanımlıyoruz. Çünkü onlara ait farklı mentörler, onlara ait özelleşmiş eğitimler ve özel faaliyetler söz konusu. Yani her birisine, her bir ihtiyaca, her bir kitleye ve kümeye özel hizmetler sunuyoruz. Ve böylece aslında doğru teşhis, doğru tanı ve doğru tedavi imkanlarını sağlıyoruz. Biliyorsunuz başarısızlıklara bina ediliyor bu başarılar, girişimcilerin başarıları hepsi başarısızlıklardan referans alıyor. İşte biz de bu başarısızlıkları reddetmiyoruz ve başarısızlıkların üzerine gidip burada onlara birlikte bu başarısızlıklardan üstünden gelmeyi planlıyoruz.
Kaldı ki şu ana kadar yaklaşık 1000 tane girişimcimizle, şu aktif girişimcimizle bu hizmetleri şu anda başarıyla sürdürdüğümüzü düşünüyoruz. Aldığımız geri bildirimler doğrultusunda da hem gerek yatırım tarafında, satış rakamları tarafında ve buna ilişkin nitelikli veriler tarafında kendimizi geliştirmeye ve aslında startupların daha özel ihtiyaçlarını, az önce söylediğim gibi globalleşme ile ilgili veya sektörel ihtiyaçlarını gidermeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. Kaldı ki ticaret odasının zaten organik yapısında bu sektörleri temsilen komiteler bulunuyor veya bizim aslında girişimcilik ekosistemindeki terminolojiye yakın, aynı terminoloji değil ama yakın terimler üzerinden giden bazı departmanlar, bazı hususlar buraya da biz uyarlamaya çalışıyoruz. Böylece aslında ticaret odasının bu geleneksel yapısını ve çok eski bu muazzam kapasitesini yeni nesil girişimcilik tarafında, işte startup girişimciliği tarafında kullanıyoruz. Gerek onları birer mentor olarak, gerek onları belki danışman olarak, sektör uzmanlar olarak, gerek onları eğer yapabiliyorsak, dönüştürebiliyorsak startup yatırımcısı olarak startuplarla eşleştirip onları geleceğe hazırlıyoruz.
Seçilen girişimler içeride nasıl bir süreç bekliyor ve ne tür destekler sağlıyorsunuz?
İlk başta tabii biz online değerlendirmeler yapıyoruz. Online başvurular alıyoruz biliyorsunuz. İnternet sitemiz üzerinden çağrıya çıkıyoruz. Çok farklı mecralarda bu çağrıları duyurmaya çalışıyoruz. Ki girişimciler gerçekten hani burada yapmak isteyen, bizim uygulayıcı olan kişiler buraya başvursunlar. Bu ürün aşaması olabilir, fikir aşaması olabilir ama satış aşaması ve yatırım aşamasında da olabiliyor. Ve yatırım almış girişimler de burada ayrıca destekleniyor. Onlara ilişkin ayrı bir mekanizma da var. İlk başta online değerlendirmeler oluyor. Sonrasında mülakatlar silsilesi gerçekleşiyor ve akabinde aslında onları BTM'ye katmak için canhıraş çalışıyoruz. Buradaki ana mantık şu: biz burada işi tutar mı tutmaz mı, bu iş iyi mi değil mi diye değerlendirmiyoruz. Biz sadece bu kişi startup iddiasında veya bu girişim startup iddiasında gerçekten bir startup mı? İlk başta bunu teyit ediyoruz. Yani bir tarafta inovatif yöntemlere başvuruyor mu, bir tarafta da büyüme potansiyeli startup'a uygun bir ölçekleme modeli var mı? Buna odaklanıyoruz. Diğer tarafta ise hangi seviyede? Yani startup mı değil mi? Hangi seviyede? Bu ikisinin cevabına göre buradaki ilgili mekanizmaya o arkadaşları, girişimleri atamış oluyoruz. Yani burada startup'ın yaptığı ürün tutar mı tutmaz mı, iyi mi kötü mü tarafında herhangi bir görüş sunmuyoruz. Daha çok onların ihtiyaçlarını baz alan özel hizmetlerini öne çıkarttığımız için o özel hizmetten kim yararlanacak, hangi sınıf yararlanacak onu tespit etmeye çalışıyoruz.
Girişim seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Burada özellikle startup mı değil mi tanımı öne çıkıyor. Startup mı değil mi tanımından bir skaladan faydalanıyoruz bu tanımı çıkarmak için. Orada da işte inovasyon tarafını, özgünlükle ilgili kısımları, büyüme potansiyelini, fayda maliyet analizlerini Veya buna ilişkin kriterleri göz önünde bulundurarak ilgili seviyeyi tespit etmeye çalışıyoruz. Aslında burada öne çıkarttığımız en önemli şey startup mı değil mi? Yani o kişi bize ben startup iddiasında, yani bir startup iddiasında bulunarak geliyor ama biz bunu teyit etmek durumundayız. Bu teyidi işte bu az önce bahsettiğim kriterler ışığında ele alabiliyoruz.
Binlerce girişimle görüştünüz.
Evet.
Bu görüşmeler esnasında bir kuluçka yöneticisi olarak ne tür hatalar gördünüz?
Güzel bir soru aslında. Şöyle, zaten genellikle hatalardan oluşuyor bu görüşmeler. Yani hatalar aslında belirliyor. Biz bu hataları tabii kişi farkında mı veya bu kişi ne kadar öğrenen kişi olarak bakıyoruz. Aslında yatırımcının hep söylediği bir laf var ya, hani girişime yatırım yapılmaz, girişimciye yatırım yapılır. Biz de girişimciye yatırım yapıyoruz. Her ne kadar finansal bir yatırım yapmasak da burada girişimciyi anlamaya çalışıyoruz. Girişimcinin gerçekten girişimcilik özelliklerine sahip olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Burada doğru bilinen yanlışlar var biliyorsunuz. Hep de sıklıkla vurguluyoruz yani fikirle ilgili, hayalle ilgili. Yani bizim sektörde, bizim ekosistemde fikir, hayal konuları çok öne çıkıyormuş gibi gözüküyor. Hatta bizim mottomuz da fikirle ilgili ama aslında bizim vurgulamak istediğimiz şey çok farklı bir şey. Yani fikir, hayal her sektörde olduğu kadar, her alanda olduğu kadar geçerli. Yani hani derler ya, bir işi yapmanın yarısı hayal etmektir diye. Bizde de öyle. Yani bizde daha büyük bir oran yok yani. O açıdan şöyle diyebiliriz. Bizi ayıran, girişimcimizi ayıran en önemli özellik uygulayıcı olması. Biz kişinin uygulayıcı olduğunu gördükten sonra fikri olmasa dahi bu anlamda desteklemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Girişimci olma niyeti eğer öne çıkıyorsa, uygulayıcıysa biz onu BTM girişimcisi olarak veya girişimcilik ekosisteme katmak için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. En büyük hata genellikle şöyle oluyor. İş modelindeki özellikle pazar tarafında veya bu Türkiye'de uygulanacak bir iş modeliyle ilgili örneğin Türkiye'deki işte teamüller, Türkiye'deki iş yapma biçimleri, iş görme biçimlerinden muaf bir şekilde teorinin çok yüzeysel kaldığını ve iş modellerinin aslında pratiği yansıtmadığını görüyoruz daha çok. Yani elbette finansmanla ilgili, yatırımcı ile ilgili problemler sonra çıkabiliyor, takımla ilgili sorunlar çıkabiliyor, ürünle ilgili sorunlar çıkabiliyor. Biz her zaman dediğim gibi iş modeli ve takım tarafına vurgu yaptığımız için örneğin bir iş modeli başvuruyor, ürünle birlikte güzel bir iş modeli kurgusu ortaya çıkıyor ama takım olmuyor. Takım olmayınca da maalesef dezavantajlı başlamış oluyorsunuz. Veya çok güzel bir iş modeli ortaya çıkıyor fakat ürünle ilgili herhangi bir uygulayıcı tarafı olmayan ekiplerden bahsediyoruz. İşte o zaman da aynı şekilde yalın maliyet, bu yalın girişim diyoruz ya bizim tarafta bu işlere. Yalın maliyetle ilgili büyük kusurlar söz konusu oluyor. Yalın maliyette eğer çözümlenememişse bir startup tarafından istediğiniz kadar güzel bir ürün, istediğiniz kadar iş modeli yapın. Bunun sürdürülebilirliğiyle ilgili problemler yaşıyorsunuz. Genel olarak kısa dönem aslında kurgular yanlış oluyor. Aslında beklenen uzun dönem kurguların yanlış olması. Fakat startuplar artık uzun dönemle ilgili, gelecekle ilgili, hayalle ilgili konuları çok rahat açtıkları için Sayenizde aslında bu girişimci kültürünün farklılığını arttırdığınız için kısa dönemde problemler yaşanmaya başladı son dönemde. Kısa dönem ihtiyaçları bir şekilde hallederiz, dışarıdan yaparız gibi çözüyoruz, bakılıyor ama aslında en büyük problemler orada yaşanıyor. Orada yaşanacak zaten bir problem de startup'ın ölçeklenmesi adına, ölçeklenmesinin bu altyapısını kurma adına çok büyük bir problem teşkil ediyor. Böyle olunca da yani gerçekten büyük engeller söz konusu oluyor startuplar için.
Bir girişimcinin gerçekten kuluçka veya hızlandırmaya ihtiyacı var mı?
Bu da çok güzel bir soru. Çünkü bu bilimsel olarak da tartışılan bir soru. Konsensus girişimcilerin kuluçkaya ve hızlandırıcıya ihtiyacı olduğu yönünde. Çünkü sonuçta bilimsel olarak dediğim için hani belli bir standardı göz önünde bulundurması lazım. Belli popülasyon üzerinden bunu değerlendirme yapması lazım. Elbette kuluçka hızlandırıcıdan muaf bir şekilde çok başarılı olmuş girişimler var ama acaba 6-7 sene sonra, 10 sene sonra böyle olmaya devam edecek mi? Yani bizim ülkemizde mesela 10 sene önce kuluçkaların veya hızlandırma programlarının çok büyük etkisi yoktu. Farkındaysan zaten şu anda başarı hikayeleri de işte 6 sene, 10 senelik hikayeler. Dolayısıyla ülkemiz için önce söyleyeyim. Bu bir kültür. Bu kültürü eğer milli eğitimden veya eğitim sisteminden, ebeveynden aldığımız müddetçe kuluçkaların, hızlandırıcının görevi, mekanizma anlamında biraz daha değişecektir elbette. Ama kuluçkalar, hızlandırıcılar aslında çok önemli bir görevi teşkil ediyor. O da startup'ın konjonktürel, bağlamsal ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışıyorlar. Bu şu demek, o güne has, o duruma has, o sektöre has çözümleri, startup'ların erişemediği çözümleri kuluçkalar veriyor. Hızlandırıcılar ise bunu verirken, bunu çok yoğun bir şekilde verirken aynı zamanda size finansman anlamında, yatırımcı eşleştirme tarafında veya ikinci tur, üçüncü tur yatırımlarda da sizi lead etmek adına önemli çabalar içerisine giriyor ve sizi hızlı ölçeklemeyi vaat ediyor. Kuluçka programları, hızlandırma programları çok bir torbada ele alınıyor. Halbuki o kadar birbirinden farklılaşıyor ki metodolojik olarak. Biz bunu artık daha iyi vurgulamaya başladık. Daha çeşitlendirmeye başladık. Sektörel kuluçkalar, sektörel hızlandırıcılar, kaldı ki sektörel fonlar gibi bu çeşitliliği sağlamaya başladık. Bizim için en önemli konu bu fonların artması, kuluçkaların veya işte hızlandırıcının artması değil, çeşitlenmesi. Bunu da yavaş yavaş sağlamaya başladık. İşte farklı otoriteler buraya devreye girdi. Aynı zamanda reel sektör, aynı zamanda farklı STK'lar da bu konuya girmeye başladı. Mahalli idareler veya belediyeler de buraya girmeye başladı. Böyle olunca bu çeşitlilik sağlanmaya başlıyor. Bu çeşitlilik hem startup'ın seviyesinde çeşitleniyor, hem sektörel olarak çeşitleniyor ve aslında bir nevi çözüm müşterinde bir algoritma yaratmış oluyoruz. İşte bu algoritma tamamen startup'ın ihtiyacını baz alıyor. O yüzden kuluçkaları, hızlandırıcılar her zaman startup'ların ihtiyacını baz alacağı için ve stabil, süreklilik, sürekli belli, aynı standartlarda hizmet veren kurumlar olmadıkları için ve startup'la, girişimciyle empatik süreçler geliştirdikleri için sürekli o ihtiyaca yönelik çalışmalar gerekiyor. Aksi halde kuluçkalar kendilerini yavaş yavaş etkinliklerini aşağı çekecektir kendi kendine. Ama kuluçkanın mantığında esneklik var, kuluçkanın mantığında yalınlık var ve dolayısıyla startup ihtiyacı var. İşte bütün bunları birleştirdiğinizde ortaya sürekli ihtiyacı, startup'ın bir şeylere ihtiyacı olacak ve bu ihtiyaca bir kol verecek, bir omuz verecek kurum olarak kuluçkalar yer alacak.
Kısa adıyla BTM olarak İTO tarafından kurulmuş bir vakıfsınız, bir girişimcilik merkezisiniz. Bu merkezin sınırlarının dışında girişimlere sunduğunuz başka neler var? Yani İTO burada girişimcilere ne tür destek sunuyor?
Biz aynı zamanda vakıf olduğumuz için bu hizmeti ne veriyorsak, hangi hizmeti veriyorsak verelim, kitlesel bir hizmete dönüştürmemiz veya kitlesel bir ayağı mutlaka olması gerekiyor. Yani zaten hani sadece startuplar olarak değil, yani girişimci olma niyetinde olan kişiler için de bazı formüller devreye soktuk. Elbette burada yüzlerce kişi çalışmıyor. Bizim de kendimize göre bir yapımız var ve buna ilişkin hizmetleri sunarken de bu unsurları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O yüzden mesela bir uzaktan eğitim portalı oluşturduk. Bu tabii pandemide çok yaygınlaştı ama pandemiden önce biz bunu yatırım yapmıştık. Burada oyunlaştırılmış, sanallaştırılmış önemli içerikler söz konusu. Bir canlı eğitim gibi değil, gayet normal bir dijital öğrenme platformu olarak hizmete sunduğumuz, hayata geçirdiğimiz bir konu bu. Burada 10 tane eğitim var Hilmi. 10 tane primitif aslında girişimciliğe yönelik eğitimler var. Ve bu eğitimleri alan bir şahıs, bir kişi mutlaka girişimcinin yani ABC'si ile ilgili çok önemli veriler elde edecek. Çok önemli deneyimler aktarmış olacağız eğer onları alırsa. Ve dolayısıyla aslında dışarıdaki herkese, Türkiye'deki, hatta bunların bir kısmı İngilizce modüller olarak var. Dünyadaki, o yüzden diyebiliriz. Dünyadaki bütün girişimcilere, Türkiye'deki bütün girişimcilere bu eğitimleri açtık. Onların başvurusuyla bunlar bedava bir şekilde veriliyor. Ve onlar bu eğitimlerden faydalanıp girişimcilikle ilgili önemli ilk aslında teması sağlayabiliyor. Bu temas bizim için çok önemli. Yani aslında dışarıya açtığımız bir kapı bu. Ve buradan da hatta çağrıda bulunalım. Yani bu girişimcilerimiz sadece BTM'ye üye olmamakla ilgili bir iki arada kalmasınlar. Üye olmasanız da üye olsanız da burada bu girişimcilik eğitimleri var. Eğer bize başvurursanız burada sizi dijital öğrenme platformumuza dahil edip bu eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Eğer hiçbir fikriniz yoksa girişimcilikle ilgili veya startuplarla ilgili burada bu ilk teması sağlayıp sizi bu konuyla tanıştırabiliriz ve size aslında kendi denkleminizi kurmanız için bir fırsat verebiliriz. Yani bir fikirle bir girişim iş modeli mi oluşturacağım yoksa mevcut iş modelimi nasıl nereye getireceğim? Bunu işte belli seviyelere getirirken nasıl davranmalıyım, hangi yöntemleri ele almalıyım noktasında önemli veriler içeriyor. Ayrıca biz zaten yurt dışına veya farklı şehirlerde temaslarımız sürüyor. Gerek ticaret odaları tarafından, gerek farklı STK'lar tarafından, üniversiteler tarafından gereken destekleri sunuyoruz. Etkinliklerine katılmaya çalışıyoruz. Yurt dışında eğitimler veriyoruz. Yurt dışındaki bazı ülkelere Özellikle Kuzey Afrika tarafında, Balkanlar tarafında ortaklarımızla, stratejik işbirliklerimizde onlara oradaki ekosistemlere girip aslında Türkiye'yi bir girişimcilik ekosistemi tarafında önemli tanıtımlar öne çıkartarak o önemli tanıtımlar yapma fırsatımız oluyor. Oradaki kişiler de girişimcilik, biz nasıl işte Silikon Vadisi'nden görüyorsak bu tip şeyleri, onlar da girişimciliği Türkiye'den öğreniyorlar ve böylece aslında hani bizim şu anda makro stratejilerimiz içinde yer alan bu milli teknoloji hamlesi meselesiyle ilgili veya hamlesiyle, stratejisiyle ilgili çok önemli mesajlar veriyoruz ve Türkiye'yi bir cazibe ortamı olarak yurt dışına tanıtıyoruz. Oradakiler startup dediğimiz zaman Türkiye olarak Türkiye anlıyorlar. Bu da bizim için çok önemli bir övünç kaynağı tabii.
Buradan girişimcileri BTM'ye davet etme konusunda söylemek istediğiniz son bir cümle var mı?
Var. Bilgi Ticarileştirme Merkezi Ticaret Odası tarafından kurulduğu için asıl ihtiyacımız olan, yani teknolojiden ziyade, ürün geliştirmeden ziyade asıl sektörle buluştuğumuz noktada, satış, yatırım noktasında eğer ürününüze güveniyorsanız, eğer kendinize güveniyorsanız, siz girişimciyseniz ve ele aldığınız model bir girişimse, startupsa bize başvurun. Eğer başvurursanız göreceksiniz ki burada mutlaka ürününüz değerlenecek, modeliniz değerlenecek ve siz de önemli bir network'te buluşacaksınız. Bu network'te buluşmakla kalmayıp aynı zamanda ölçekleme tarafında önemli donelere sahip olacaksınız. Bunlarla da kalmayıp bu ölçekleme yolunda yanınıza yeni bir dost edinmiş olacaksınız. Veya bir ekip üyesi veya bir arkadaş edinmiş olacaksınız. Çünkü BTM hizmetlerini bilabedel bir şekilde veriyor. Tek derdi sizin büyümeniz, tek derdi sizin değerlenmeniz. O yüzden sizle aynı amacı gidiyor, sizle kaygılanıyor, sizle mutlu oluyor. Dolayısıyla aslında sizden biri. Yani BTM'ye başvurduğu zaman mutlaka doğru bir işse eğer sektöre de buluşacak, yatırımcıyla da buluşacak ve bunu hızlı bir şekilde yapacak. Aslında yegane kurum ve dünyada da aslında bu kapasitede en büyük kurum.